dört saattir, dört saattir arıyorum güzel suratı. Ağzında yara olan, enfeksiyon kapmış kedimi. Yerinde durmayan kedimi nihayet buralarda gördüm. Orada duruyor. Gel bakayım buraya. Gel bakayım güzel surat. Sen neredesin? dört saatten beri arıyorum seni. He? Ne kadar çok gezmeyi seviyorsun, kaybolmayı ya. Buna iyileşti sanıyorum. Antibiyotik yaptırdım, beş altı tane iğne. Ama uzun süre çekti. Bu enfeksiyon da geçmiyor kedilerde kolay kolay. Bir de bunu ben çok seviyorum. Kilo aldırmaya da başladım bu kuzuma benim. Gel, onu da seveyim gel, onu da seveyim gel. Aferin, siz de alıştınız bana buraya getirtire getirtire. Ne güzelliğe bak Allah'ım, ne güzel yaratmış seni. Maske surat. Gel. dört beş saat önce mama yedirdim. Ama sonra geldim. Sabah daha doğrusu yedirdim. Sonra geldim bulamadım epeyden beri. Bakalım bir deneme yapalım yine. Kuru mamayı yedi. Al bakayım bir daha yiyecek mi? Yoksa başkaları da mı bir şey verdi? Siz yiyin. İşte sarı geldi. Sarı da kocaman. Al. Ne diyorsun güzelim? E, doyurdum ben seni ama. Kur... Yine yaş mama mı istiyorsun? Ama he, her gün yediriyorum, hasta olacaksın. Sarı da bakımlı bir kedi. Şu güzelliğe bak kuzum. Seni çok seviyorum ya, ama iyileştiğine sevindim. Çok kötü durumdaydı. Bir türlü düzelemedi aylardan beri ya. Geliyoruz, gidiyoruz, uğraşıyoruz. Allah razı olsun. Sularını koymuşlar buraya. Tamam, çok hijyen de görünmese başka yapacak bir şey yok. Daha bunun ötesi de zor yani. Bunu gel diyorlar, kaldırıyorlar, atıyorlar. Onların düşmanları da çok. Kedileri sevmeyen de çok. Bunlara zarar veriyorlar. Ya istemiyorlar. Burası da bir park, parkın yanında bir sokak. Bak ne güzel anlaşmışlar. Gel. Mamalarını yesinler, bitirsinler. Hadi ye kuzum, hadi. Al bakayım. Hadi devam et. Ne? Doyurduk değil mi seni? Yaş mama da yedin. Daha ne? He? Düzeldin maşallah. Allah'ıma şükürler olsun. Düzelsin şu güzel kedim benim. İyileş de. Tamam mı?
Hep öyle tabii şimdi. Bunlar nasıl anlatsın dertlerini ya? Kim bilir neresi ağrıyor, ne oluyor, ne bitiyor. İşte ağzı var dili yok buradan. Yani bir türlü bunları anlamak zor. Bizim bir dişimiz acıdı mı hemen gidiyoruz. Doktora gidiyoruz, başımız ağrısa ilacımızı alıyoruz. Eczanemize gidiyoruz. Bunların böyle bir imkanları yok işte. Bunları biz gözeteceğiz onun için. Başka çare yok. Bunlara biz bakacağız. Heh. Bak arkadaşlık da kurmuş ne güzel, bağlarını güçlendirmiş. Hadi görüşürüz kuzum.